Merhaba Arduino dostları, ben Mete Hoca. Yeni bir Arduino kart incelemesiyle karşınızdayım. Bu sefer konuğumuz oldukça meşhur olacak bir kart. Arduino Nano R4. Hatırlarsanız Arduino daha önce Renesas'la yaptığı bir anlaşma neticesinde Uno'ları yenilemişti. Uno R3'ler yerine Uno R4'ler gelmişti ve Renesas çipleri vardı bunların üzerinde. Bunu da hatta iki çeşit yapmıştı gördüğünüz gibi. R4 Minima yapmıştı, düz Uno. Bir de R4 Wi-Fi adında burada bir LED matrisi olan, wireless'ı, Bluetooth'u olan güzel bir kart yapmıştı. İkisini de incelemesi uzunca tek bir video olarak kanalımda var zaten. Tabi o günden beridir hep bir bende merak konusuydu. Ya Uno'lar yenilendi ama Renesas temelli bir Nano gelecek mi acaba diye. İşte karşınızda Nano R4. Nano R3'ü biliyorsunuzdur. Bu klon gerçi. Atmega 328P çipine sahip ve gördüğünüz gibi altta da çipleri, mipleri, regülatörleri olan çift taraflı bir karttı. Oldukça ilkel, oldukça eski tip bir karttı ve mini USB girişiyle çalışıyordu. Tabi Arduino o günden bugüne pek çok kart yaptı. En sonunda buraya geldik. Tabi dediğimiz gibi Arduino'nun Renesas'la işbirliğinin yeni üyesi Minima'nın küçültülmüş hali. Mini Minima mı diyeceğiz artık? Ne diyeceğiz? Nano Minima. Dedi ki uzun zamandır düz Nano gelmiyordu. Arduino Nano serisini epey şekillendirdi. Hatta bu Nano R3'ten sonra Nano Every diye bir ucuz olsun diye bir şeyler yaptılar ama çok tutmadı anladığım kadarıyla. Güzel de karttır aslında. Ondan sonra zaten biliyorsunuzdur kanalda incelemeleri falan var. Nanometer yaptılar özel ihtiyaçlar için. Bir de oldukça beğendiğimiz Nano ESP32'yi yapmışlardı. Tabi bunlar da böyle Type-C girişiyle beraber geldiler. Pırıl pırıl iş gördüler. Ardından da bu geldi. Buna göre ne değişti diye bakacak olursak tabi Atmel çipi gitti, Renesas çipi geldi. Renesas çipi gelince bunun gücüne ulaşmış olduk. 48 MHz ARM çekirdekli, tek çekirdek bu arada, işlemci, 32 KB RAM, 256 KB flash. Kıyaslayacak olursak 16 MHz, 48 MHz, 2 KB RAM, 32 KB RAM, 32 KB flash, 256 KB flash, artık yani katlana katlana bir hal olmuş. 6 tane PWM desteği var. 8 tane analog bağlantısı var ki bu 12 bit, bu 14 bit. Bu güzel. Tabi fazlalıkları da var. 12 bit DAC var. Yani voltaj üretebiliyoruz. Yani ADC'nin tersi. Burada sinyaller üretebiliriz, bir şeyler yapabiliriz. Oldukça güzel. CAN bus bağlantısı var. Bunu bir modülle beraber otomobilimizin CAN bus'ına bağlayabilirsiniz. Bu zaten Minima'da, onda bunda da olan bir şeydi. Op-amp var. Operasyonel yükseltici. Yani yersen. Tabii bir de bunlardan da bildiğimiz ve daha önce de aslında bahsettiğimiz RTC var. Real Time Clock. Yani aklında saati tutabiliyor. Onun bir ketenperesi var, oraya geleceğiz. Şöyle bir karta bir bakacak olursak dediğim gibi tanıdık bildik Nano ama Renesas çipli. Standart bunlarda olduğu gibi de 5 volt lojik seviye, yani pinlerinden high yaptığınız zaman 5 volt çıkıyor ve 5 volt high girmenizi istiyor. Nano ESP32 nanometre gibi 3.3 volt değil. Klasik seriyi takip ediyor aslında. 5 volt lojik seviye. Arkasına Qwiic eklenmiş. Bakın Qwiic, Qwiic, Qwiic. Bu Qwiic'i biz şeyde görmüştük zaten. R4 Wi-Fi'de görmüştük. Niyeyse buna koymamışlardı.
Demek ki hata yaptıklarını anladılar. Qwiic eklenmiş. Qwiic soketi I2C 1'e bağlı. Bunda da öyleydi. Yani şu A4 A5 ile bu farklı I2C adresleri. Bu I2C 0, bu I2C 1. Wire, Wire 1 diye kumanda ediliyor. Bunda da aynı mantık var. Burada wire var, burada wire 1 var. Burada küçük LED built-in LED'imiz var. Tanıdık bildik. Turuncu renk yanıyor. Burada power LED'i var. Klasik Arduino'nun bildiğimiz yeşil tatlı tatlı yanan. Şurada reset butonumuz var. Şurada kendini çok belli etmese de bir RGB LED'imiz var. RGB LED'i koyunca LED built-in'i kaldırırlar diye düşünüyordum. Kaldırmamışlar. Bu arada bu RGB LED NeoPixel falan değil. Bayağı 3 farklı LED'den oluşan anam babam RGB LED. Hatta ben demin burayı gösterdim. RGB LED burada. LED R büyük harflerle L, E, D, R, L, E, D, G, L, E, D, B ile kullanılıyor. Benim gördüğümde hah şimdi olmuş dediğim bir özellik var burada. Kristal osilatör var. Evet, kristal osilatör. Diyeceksiniz ki o ne ve bize ne? Şimdi bunda mesela yeri var, kendi yoktu. Bunda yanlış hatırlamıyorum görmediysem yeri bile yoktu. Mikrokontrolcülerin bu 48 MHz'de çalışıyor. Bu 48 MHz üretebilmek için farklı yöntemleri oluyor. İçinde dahili osilatörle de bunu yapmak mümkün. Bunların içinde küçük küçük osilatörler oluyor. Veya kristal osilatörle, şu gördüğümüz metal şey, kristal osilatörle de bunu yapmak mümkün oluyor. Hatta şuna bakacak olursak şu da buranın kristal osilatördür. Bu 16 MHz. Bunun üstündeki de 16 MHz de bunu PLL, MLL bir şey yapıp 48'e çekiyor. O şekilde kullanıyor diyelim. Şimdi bu kristal osilatörü niye beğendik? Çünkü bu ikisinde yoktu ve bu 48 MHz çok sağlıklı çalışamıyordu. Bunu nereden biliyoruz? Bunun içinde RTC var dedik ya, saati tutuyor. Şu ikisi RTC konusunda korkunçlardı. Ya dakikada 10 saniye kayar mı bir saat? Günde kaydın eyvallah da dakikada 10 saniye kayılır mı ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Tabii Arduino bunları duymuş. Hemen buna kristal osilatör eklemiş. RTC ne kadar kayıyor hiç bakmadım ama bir kalibrasyon yapıp kontrol etmek lazım. Belki yakında onu da yaparız. Onu beğendik. Altına geçecek olursak altında hiçbir komponent yok. Pırıl pırıl dümdüz. Ki bu PCB üzerine doğrudan lehimlenebilsin diye, hani SMD bir parça gibi lehimlenebilsin diye yapmışlar. Şu kenarlarda zaten Castellated Edge dediğimiz güzel güzel lehimlenebilecek bir yapı. Bu sistemi epeydir kullanıyorlar zaten ama isterseniz delikleri var. Pinde lehimleyebiliyorsunuz. Kutusunun içinden pinleri de geliyor. Pinlisini de satın alabiliyorsunuz. Ben bunun için örnek bir kod hazırladım. Hatta örnek kod derken böyle şu Modulino'ları da kullandım. Bunu buraya takıştırıyoruz. Olay bu. Bildiğiniz üzere bu Qwiic denilen sistemi kullanıyor. Qwiic aslında I2C ara birimi ve bunları böyle peş peşe peş peşe taka taka, sırası da fark etmiyor, kullanabiliyorsunuz. Gücü verelim bakalım. Bunun üstüne dikkat. RGB LED'i görüyoruz. Burada da LED built-in var. Nem ve sıcaklık sensörü yaptık. Sensör bu. Buradan bir görsel olarak gösteriyor. Burada da görüyoruz. Bu şu an 3 modu var bunun. Şu an otomatik modunda kendisi geçiyor. Bu şu an bu sıcaklık moduna geçiriyoruz. Sürekli sıcaklıkta kalıyor. Basıp nem moduna geçiyoruz. Nemde kalıyor. Ortaya basıyoruz. Yine otomatik mod. Dönder geçti mod. Gördüğünüz gibi bugün benim evim yine 1000 derece. Şurada reset butonu var. Hemen basalım bakalım resete. Resetliyor.
Kodumuz da işte böyle. Yani bu Qwiic olduğu zaman bunları modülün olarak kullanmak için artık buna ihtiyacımız yok. Doğrudan bunu kullanabiliyoruz. Hatırlarsanız bu Nano Connector Carrier ile ilgili bir video yapmıştım. Ona da gidip nanometer bağlamıştım. Bunun da altında bir Qwiic vardı. Bu arada bunu şeye de bağlayabiliyoruz yani. Bunu da buna bağlarız. İkinci Qwiic'imiz olur. Bu Wire 1 yani I2C 2 mi? I2C 1 diyoruz tabii buna. Bu da bunun A4 A5'ten aldığı ilk diğer I2C'yi de buradan bu Qwiic'leri kullanma şansımız var. Yani çift Qwiic'li bir kart yapmış olabiliriz. İlginç olabilir. Bu da bizim projemizdi. Burada da ledler böyle tatlış tatlış yanıyorlar. Bu mor yanıyor da çok anlaşılmıyor anladığım kadarıyla. Açılışta zaten bunun görmüşsünüzdür. RGB'lerde 3 renk yakıyor. Kırmızı, yeşil, mavi. Arada bu da yanıyor. Beyaz ve koda geçiyoruz. Hazırladığım örnek de bu. En azından Uno R4 veya R4 Wi-Fi için yazdığımız kodlar cart diye çalışıyor. Uyumluluk sorunu yok. Artık nano taktık ya o mu olacaktı bu mu olacaktı Atmel miydi ESP miydi derdi yok. Arduino bana bir özellikler listesi vermişti. Bana özel gönderdikleri, hani sakın paylaşma falan yazıyor bu evrakta. Neyini paylaşmayacaksak. Arduino Nano R4, R4 with headers diyor. With headers da bu pinleri label'li gelen versiyon aslında. Bu da onun kodu. RA4M1 standart tanıdık bildik anam babam Uno R4 çipi. Gördüğümüz gibi LED built-in duruyor. LED R, LED G, LED B, RGB'nin pinleri. 22 digital I/O, işte 6 tane PWM, 8 tane analog, DAC var, OPAMP var, VBAT var. Mesela burada ilginç bir şey var. Gördünüz mü bilmiyorum ama şurada bir takım delikler var ya. 3 tane burada delik var. 3 tane daha pin var burada. Ama nasıl lehimlersiniz bilmiyorum. Bakın burada VRTC diyor. Bu aslında R4 Wi-Fi'de de bulunan şu pin. Ground'la beraber bağladığınızda buraya aslında bir header lehimleyip harici pil bağlayabiliyorsunuz. Böylece bunun elektrik kesildiğinde veya şey kapandığında sistem duruyor ama saati işlemeye devam ediyor. Bu pini buraya çıkarmışlar. Buraya da iki tane daha yer koymuşlar ki Qwiic'in iki yanına. Bunlar da 3.3 volt I2C'nin pinleri. SDA SCL'si. 3.3 volt bunlar. Unutmayın. Böyle bir güzelliği var. UART'ı var zaten. Bir tane native var. Bir tane TX RX pinlerinden var. İki tane mis gibi. I2C dediğimiz gibi iki tane. Bir tanesi A4 A5'te, bir tanesi Qwiic'te. SPI var, CAN var. 5 volt lojik seviye dedik. 6 ile 21 volt arası voltajla çalışıyor. 48 MHz. 32 KB, 256 KB. Bunlardan hep bahsettik. Bu tanıdık bildik Nano. Şimdi o zaman bir toparlayalım artılarını eksilerine. Haliyle R3 ile kıyasladığımızda çip güçlenmiş, Renesas temeline dönmüş. Güzel. En azından Uno R4'lerle aynı şekilde kodlanıyor. Aynı kütüphanelerle aynı sistemle çalışacak. Bu Qwiic gelmesi çok önemliydi. Ben bunu ta fi tarihinde Arduino'ya söyledim. Aman dedim bak ne kart yaparsanız yapın bir tane Qwiic koyun.
Ama onlar sağ olsunlar bu Modulino'ları pazarlamaya çalıştıkları için artık her şeye koyacaklardır, emin olun. RGB LED biraz oyuncak ama hani biraz daha işte eklemiş. Güzel mi? Güzel. Onunla beraber LED built-in'in kaldırılmaması iyi olmuş. Kristal osilatör kullanması çok çok iyi olmuş. Fiyatını bilmiyorum ama görece ucuz. Nano Every ile aynı fiyatta, benzer fiyatta falan olacak. Bunu ucuz satacaklar büyük ihtimalle. O bakımdan güzel bir kart olacak. Bunu her yerde göreceksiniz diye tahmin ediyorum. Gelelim eksilerine. En büyük eksisinden bahsedelim. Pin numaraları ön tarafta yazmıyor. Çevireceğiz altını, alttan mı okuyacağız yani? Şimdi ben buna header lehimledim. Mesela bak bunda da yazmıyor. Nano Every bu. Bunda da yazmıyor. Şimdi ben bunu bir yere taktım. Nasıl okuyacağım? Bunun altında bak yarısı zaten header'ların altında kalmış. Ben bunu nasıl okuyacağım? Halbuki Arduino'nun yaptığı son dönem kartlarda pin numaraları hep şuralarda yazardı. Ama bu arkadaşlar gördüğünüz üzere buraya şunda da olan çipi böyle dana gibi çipi olduğu gibi buraya koymak gafletine düştükleri için yazamamışlar. Şu çipin QFN versiyonunu kullanmış olsalardı büyük ihtimalle sığdırırlardı. QFN hangisi diye soracaksanız mesela Kanada şu gördüğümüz RP2040 çipi QFN. Bunu şununla kıyasladığınızda devasa derecede küçük bir çip ve etrafında boşluk kalırdı. O kalan boşlukları birkaç malzeme de konurdu ve en azından pinlerde yer kalırdı. Ona rağmen sığdıramayacaklarını fark etmiş de olabilirler. Çünkü çok fazla bileşen var bunun üzerinde, görüyorsunuz farklı farklı. Bunların da yarısı koruma devresi bu arada, öğrencilerin yapabileceği hataları engellemek için. Dana gibi kristal var tabi. Burada 5 voltu 3.3 volta çeviren lojik seviye dönüştürücü MOSFET'ler var. Onların dirençleri var. Yanlış görmediysem polifuse. Burada ekstra korumalar vesaire var. RGB LED var. RGB LED'in 3 tane direnci var. Regülatörler var derken sığdıramamış olabilirler. Hani belki ama isteyen sığdırdı. Bu bir eğitim kartıysa pinleri ön tarafında yazacak kardeş. Bu önemliydi. Bunu sevmedik. Bir de bu RGB LED'i aktif low bağlamak kimin fikri? Şimdi bir LED'i mis gibi böyle dirençle bağlarsınız. Burasını şase yaparsınız. Buradan da mikrokontrolcüye bağlarsınız. Yani bu LED diyelim böyle. Mis gibi bağlarsınız. Peki bu arkadaşlar ne yapmışlar? RGB LED'i sadece bir tanesini çizeyim. Direncini koymuşlar. Burayı da 5 volta bağlamışlar. Burası da atıyorum R. Bundan 3 tane var. Biri G, biri de B. Şimdi ben bu LED'i yakmak için buraya 0 göndereceğim. Veya ben bu LED'i tamamen söndürmek için 1 göndereceğim. PWM mi kullanıyoruz? Yakmak için PWM 0, tamamen yakmak için, tamamen söndürmek için 255 göndereceğim. Niye? Bu kimin aklına geldi? Bu yanlış hatırlamıyorsam bu nanometrede de vardı. Sanıyorsam bunda da vardı. Neyin aklı fikri anlamış değilim harbiden. Eğitim şeyi yapıyorsanız bunu karmaşıklaştırmamanız lazım.
Her neyse, kızdım. Şimdi bu tabii 5 voltta çalışan bir kart ama güncel çoğu cihaz 3.3 voltta olabiliyor. Haliyle bunun üstüne belki bir 3.3 volt switch koyulabilirdi. Veya bunun 3.3 volt versiyonu olabilirdi. Nano 33 diye serileri var Arduino'nun. Belki Nano R4 var, bir de Nano R4 33 diye bir şey yapabilirlerdi. Yapmadılar henüz. Belki öyle bir şey olabilir. Çünkü bu çip 3.3 voltta da gayet güzel çalışıyor. Atmel 16 MHz'deyken çok sağlıklı çalışmıyordu ama bu çok rahat çalışıyor 3.3'te. Daha aşağısında bile çalışabiliyor. Yapmamışlar. Öyle bir düşünceye girmemişler diyoruz. Toparlayacak olursak Uno R4 serisinden sonra beklenen bu yeni Nano ne zaman gelecek acaba dediğim anda mailin gelmesi de bir şey oldu tabii. İlginç oldu. Arduino abla bana gönderdi. Sonuç olarak Renesas'lı Nano'muz da olmuş oldu. Quick'le beraber gelmesini hep istemiştim. Ya beni dinlediler ya az önce dediğim sebepten dolayı mecburen koydular. Pin numaralarının olmamasını beğenmedik. Kristal osilatöre sahip olmasına bayıldık. Şu da var, bunlarda hala kristal yok. Bunların kristalle güncellenmeleri lazım bence. Ona R4.1 mi dersin? R4.5 mu dersin? Bunlara kristal takılması lazım. Hatta buna da bir de ekstradan Quick de takılması lazım. Bak bunda Quick var, bunda yok. Akıllarına gelmemiş o zaman. Bu zamanda bunları çok eleştirmiştim zaten o uzun cana videoda. Şimdi bir de şu var. Nano, Uno'ları yaptık. Nano'yu yaptık. Ne kaldı geriye? Renesas'lı bir Arduino Mega olsun artık ya, değil mi? Şu çipin 100 pinli olanı var. Bunun gibi böyle mis gibi yapılabilir artık. Şu Atmel'den de biz de tamamen kurtulmuş oluruz 16 MHz yavaş çipten. Renesas çipli Mega'da eminim yoldadır. Böylece Atmel'den tamamen uzaklaşılır. Nano R4 tanıtımı da böyleydi. Kutusundan pinleri de geliyor. Tanıdık bildik Arduino kutusu zaten. Böyle bir takım kağıtlar, zırvalar ve köpüğü var. Nano R4. Efendim ben Mete Hoca. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, bilmem ne yapmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenme butonuna basın. Hiç sıkıntı değil. Öyle olunca bakın markalar bizi görüyor. Daha henüz piyasaya çıkmadan elime bunu gönderiyorlar. Arduino ile kalın ama her şeyden önemlisi sağlıcakla kalın. Görüşürüz.